Evet, merhabalar efendim. İzmir Kitap Fuarı'ndayız.
Merhaba. Evet.
Ee, efendim öncelikle sizi tanıyalım.
Evet, ben e, ismim Erden Uygur. E, biz de fuara e, tarihte ve günümüzde Alevilik isimli bir kitapla katıldık. E, ciddi bir araştırmanın, e, çalışmanın ürünü. E, kitabımızda e, Alevilikle ilgili, Aleviliğin varoluşu, Aleviliğin yaşam biçimi, günümüzde Aleviler nasıl yaşar, Alevilikte kirvelik, Alevilikte müsaitlik, Alevilikte kız alıp verme, Alevilikte cenaze erkanı nasıl olur? Bunları anlattık. Tabii hepsini anlatmayalım, insanlar merak etsin, alsın okusunlar.
Tabii ki kitabımızı alsın. Doğru, doğru.
Evet, öncelikle e, sizlerle de tanışmaktan onur duydum.
Tabii ki biz çok mutlu olduk.
E, verdiğiniz katkılardan dolayı da çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Her zaman.
E, fuar inanılmaz güzel, kalabalık var.
Evet.
Ağırlık gençler var. Evet, e, dikkatimi çekiyor.
Evet, evet.
E, gençlerin çok müthiş bir katılım var, müthiş bir kalabalık var, heyecanlı, evet.
Katılımı nasıl buldunuz? Güzel değil mi? Öyle hani böyle heyecanlı, coşkulu insanlar. Evet.
Ve e, çok birbirinden değerli yazar arkadaşlarımız var.
Evet.
Çok önemli e, kitaplarını da e, getirdiler buraya.
Evet.
Ben fuarın bugün son günü ama çok uzakta değilsiniz. Fuar çok yakın. İspaş'ın, Gaziemir İspaş Fuarı'ndayız.
Evet.
E, son günü değerlendirin derim. Çok önemli içerikli kitaplar var. E, çok değerli yazarların kitapları var.
Evet.
E, dolayısıyla genç arkadaşlarımızın rağbetinden daha çok biraz daha ileri yaşlardaki abilerimiz, büyüklerimiz, ablalarımız da biraz daha böyle kitap okumaya yönelmeleri önemli.
Doğru, çok haklısın.
Evet, emeği geçen herkese de çok çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki. Peki hocam, bir yazarın kitabını çıkarma aşamasındaki zorlukları, sıkıntıları nelerdir?
Ya tabii şimdi şöyle, öncelikle hangi yayın evinden çıkartacağını bir tartışıyorsun. Çünkü ya bir görüş belirtiyorsan ya da bir bilgiyi aktarmaya çalışıyorsan yayın evinin buna nasıl baktığı önemli.
Tabii.
E, tabii bu kitabın bir de ekonomik boyutu var.
Doğru.
E, kağıt masrafı sürekli her gün kağıt değişiyor, e, fiyatlar değişiyor.
Evet. Evet.
E, tabii araştırmalar yaparken e, gerçek bilgiye ulaşabilmek, doğru bilgiye ulaşabilmek biraz zor. Kaynak kişiye ulaşmak biraz zor. İşte ülkemizde böyle bir süreçte ülkemizde kitap yazmak, çıkartmak da çok zor. Pandemi yaşadık, hala yaşıyoruz.
Evet.
İşte bir e, acı bir felaket geldi başımıza.
Ya evet, evet.
E, çok değerli insanları kaybettik. E, yani tabii unutulmayacak şeyler.
Unutulmayacak bir şey bu açıkçası. Evet, çok
E, tabii yani e, bir barkod almak bile önemli sorun yaratıyorlar bize, evet.
doğru hocam, doğru, haklısınız. Peki efendim, devamı gelecek mi kitabın?
Elbette devamı gelecek. Şimdi e, bu konuyu biz öncelikle Aleviliği açtık, anlattık, bir tartışma açtık burada aslında bu kitapla birlikte e, tartışmaya e, meyillendik.
Hı. Evet.
Yani bu konu biraz tartışılacak konular. E, bunun tartışması alevlenmeye başladı.
Evet.
O küllenmeye başladıktan sonra da birkaç ay içerisinde e, yine Alevilikle ilgili ve Alevilerin e, sadece bu coğrafyada değil, e, dünyanın farklı ülkelerinde yaşayan Alevilerin Alevileri tanımaları, Alevileri yaşatmalarını anlatacağız.
Evet.
E, işte Almanya'daki Alevi, e, Anadolu'daki Alevi nasıl yaşıyor bulunduğu ülkede?
Evet. Evet.
Yasalar buna izin veriyor mu?
Hı hı.
E, birlik olabiliyorlar mı? Beraber olabiliyorlar mı? Aleviliği orada tabii.
Veya ülkemizde nasıl sıkıntılar yaşanıyor?
Tabii ülkedeki yaşanan sıkıntılar e, işte Avrupa ülkelerinde, diğer ülkelerde nasıl yaşanıyor?
Evet.
Onlar da önemli bizim için.
Evet. Çok haklısınız.
Evet.
E, peki efendim, e, Aleviler nasıl insanlar demeyeceğim. Çünkü Alevilerin Bektaşi geleneğine sahip olan insanların nasıl insanlar olduğunu ben çok yakından biliyorum. E, çok değerli dostlarım var. Sen ben yok biz var derler.
Evet, evet,
E, ve de hakikaten de sofraları, öncelikle gönül sofraları sonuna kadar açıktır.
evet.
E, öyle kıymetli, öyle değerli insanlar e, var e, Alevi dostlarımın arasında.
Evet.
Kısaca size de tekrardan bunu sorayım. Alevi Bektaşi geleneği kısaca nasıldır, nedir?
Şimdi öncelikle biz şunu söyleriz. Ee, bizde bizim Kabe'miz insandır deriz.
Ah evet, ne güzel.
Evet, sevgi, sevgi odaklı. Ee, bizde e, üç kural vardır. Eline, beline, diline e, sahip ol demek. Bu aslında günümüzde eline, beline, diline sahip ol demeyi insanlar farklı yön, e, anlıyorlar. Eline demek eski dilde il anlamına gelir.
Evet.
Eline, yani eline sahip çık, yani vatanına sahip çık.
Aha. Evet. Evet.
Diline sahip çık demek konuştuğumuz Türkçe'ye sahip çıkmak.
Evet.
Diline sahip çıkmak.
Tabii ki.
E, beline sahip çık demek de toprağına, yani e, bel çalışırız ya, işine gücüne sahip çık anlamına gelir.
Evet. Evet. Evet.
İnsanlar bunu eline, beline, diline sahip olduğu şöyle diyor. Hırsızlık yapma, dedikodu yapma, e, zina yapma. Tabii bunlar da önemli kurallar.
Evet. Tabii tabii.
E, bunlar da e, önemsiyoruz. Alevi toplumu genelde barışık düzende yaşarlar. E, komşuluk ilişkilerine önem verirler. E, ağlayanla ağlar, gülenle güler. E, kavgadan uzak yaşamaya çalışırlar.
Evet. Çok doğru.
Mümkün olduğu kadar dostluklara, ilişkilere, arkadaşlıklara, akrabalıklara önem gösterirler. Bunu perçinleştirmek için de bizde kirvelik diye bir gelenek vardır. Ve müsaitlik diye bir gelenek vardır.
Ne kadar güzel.
Kitabımızda bunları anlattık. Onun e, mühürüdür aslında.
Evet.
Bozulmaması için kirveliği ve o dostlukların bozulmaması için kirveliği ve müsaitliği e, ön ayak ederiz.
Evet.
E, böyledir. Alevilerden zarar gelmez. Bir söz vardır.
Asla.
İyilik iyidir diye.
Asla.
İyi olmak iyidir. Evet.
Gerçekten onlardan, ondan yana şüphem yok Aleviler.
Yani evet, tüm insanlar, tüm canlılar e, hepsi hepsi birbirinden güzel ama geçmişte bir takım oralara çok girmeye gerek yok.
Evet.
Bir takım sebeplerden dolayı bu toplum e, birbirine düşürtüldü.
Evet.
Keşke yaşanmasaydı, keşke olmasaydı ama bunlar bundan sonra bu coğrafyada yaşanmamasını umut ediyorum.
Maalesef.
Yaşanmayacaktır inşallah.
İnşallah. Ben de özellikle şiddetle sizin kitabınızı e, herkese tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Erdem Hocam, iyi ki varsınız.
Sağ olun.
E, beni çok çok sevindirdi.
Sağ olun sizler de.
Kitabınızın devamının gelecek olması da e, iyi ki varsınız.
Şeref duydum.
Yani.
Şeref duydum. Sağ olun. Ben de sizleri tanımaktan çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ederim.
Katkılarınızdan dolayı tüm arkadaşlar adına size çok teşekkür ediyorum.
Ne demek efendim?
Önemli katkılarınız oldu.
Her zaman, her zaman.
Ben de sizlere başarılar diliyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.